Hepimizin gündüz farklı işleri var. O yüzden biz gece dönercisiyiz.
iki yüz yarımınız var. Çabuk hızlanalım biraz. Domates, soğan, biber oldu. Aynen geliyor. Domitler de hazır.
Biz bu işi oto yıkamacıda başladık. İyi bir döner kuzu etinden olur. Gece iki buçuk üçe kadar biz bu işi yapıyoruz ve burada sıra oluyor. Demek ki biz bu işi iyi yapıyoruz ki insanlar bizi tercih ediyor. Gece acıkan olursa en iyi döneri yiyebilecekleri adres biz olduğumuzu iddia ediyorum. Merhaba, ben Recep Temur. Aslen Gümüşhane Şiran doğumluyum. bin dokuz yüz doksan üç yılında Şiran'da doğdum. Ee, yirmi yıldır İstanbul'da yaşıyorum. Çocukluğum Gümüşhane'de geçti. İlkokulda İstanbul'a geldim. İlkokuldan beri İstanbul'da yaşıyorum. Kendi işim. Normalde gündüzleri esnafım. Gümüş işiyle uğraşıyorum. Evet, gümüş işiyle uğraşırken geziyorum. Ee, sürekli gittiğim yerlerde de farklı lezzetler, sürekli iyi olanı yemeye çalışıyorum. Şimdi gezdiğimiz için sürekli soruyoruz esnafa nerede ne yiyelim diye. Şurada şunu diyorlar, burada bunu mesela, her yerin farklı yemekleri var. Döner de sevdiğim bir lezzet. Kendim de yani bayağıdır düşünüyorum böyle insanlara hizmet yapmayı sevdiğim için çocukluğumdan beri ticaretle uğraşıyorum. Düşünüyordum hep böyle ufak bir e, büfem olsun, böyle bir döner dükkanım olsun diye. Sonunda da başardık herhalde. Genelde e, dediğim gibi sürekli yemek yemeyi sevdiğimiz için geziyoruz. Sürekli arkadaşlarımızla kendimiz de yemek aktiviteleri yapıyoruz. E, mesela mangalda falan. Bir gün oturuyoruz yine, dedik ne yapalım, bir mangal yakacaktık. Dedim ki döner takalım.
Döner takalım dedim. Ee, onlar da tamam olur dediler. Kendimiz hazırladık bir döner taktık. Normalde döner dana etinden olur. Biz özellikle kuzu etinden hazırladık, yaptık. Çok beğendik. Yoldan geçen insanlara da ikram ettik. Herkes de çok beğendi. Ondan sonra böyle bir şey yapalım dedik biz de. Satın dediler yani insanlar bize bunu sat Recep çok güzel dediler. Biz de tamam dedik, yapalım bir. Bir abimiz var sağ olsun, o özellikle çok ısrar etti. Ee, onun sayesinde de böyle bir başladık yani. Çok şükür güzel de gidiyor yani. İstanbul'da olmayan bir şeydi bu. Daha önce Türkiye'nin farklı illerinde var. Oralarda olduğunu ben de biliyordum yani, takip ediyorum sosyal medyadan. Oralarda olduklarını biliyordum. İstanbul'da hiç yapan yoktu. Biz de o gün öyle çok beğenilince, talep de olunca dedik ki biz de böyle bir şey yapalım. Ee, biz de işte döneri öyle bir gün kendimiz yaptık, yedik, hazırladık. Herkes çok beğendi. Sonra biz tamamen sokak lezzeti tarzında düşündük. İlk dönerimizi yine bu dükkanda yaptık aslında. İlk burada yaptık, arkadaşlarla aramızda yedik. Sonra burası çok sokak arası olduğu için insanlara rahatsızlık vermemek için buraya yakın bir mevkide arkadaşımın oto yıkaması var. Biz dediğim gibi sokak lezzeti olsun diye, yani biz işin aslında buralara geleceğini ilk başta düşünemedik. Biz de kendimiz böyle oto yıkama da yapmaya başladık. Orada böyle daha doğal, yanında arsız falan vardı. Kimseyi rahatsız etmeden semaver falan yakıyorduk sokakta. İnsanlar da beğendiler. Gün geçtikçe işimiz artmaya başladı, talep artmaya başladı. Yaklaşık bir üç hafta oto yıkamada devam ettik bu işe. Ondan sonra tabii oto yıkama olduğu için gıda işi sıkıntı oldu e, ruhsat açısından falan. Burada da arkadaşım, şu anki ortağım, e, o da burada gündüz tavuk işi yapıyor. E, tavuk işi yapıyor. O da dedi ki Recep gel bizim dükkanda yapalım bu işi. Ondan sonra buraya taşıdık.
Bir kilo. Oldu. Soğan, biber, domates oluyor mu? İçine soğan, domates, biber. İki yarım daha var peşine. Geldi abi. yetmiş gramdan iki tane yarım yapıyorsun.
Merhabalar, ismim Oğuz Kaya. İstanbul Kartal'da bu mahallede doğdum, büyüdüm. Ee, uzun süredir de bu mahallede ikamet ediyoruz aile olarak. Aslında ben e, otomotiv işiyle uğraşıyorum. Aynı zamanda e, dört senedir restoran işletmeciliği yapıyorum. Bir sene önce aşağı yukarı kalabalık bir arkadaş ortamımız var. Sürekli e, bir hafta mangal yakalım, bir hafta kuzu çevirelim diye diye e, bir gün döner yapalım fikri ortaya çıktı. Döneri de biz kuzu etini çok sevdiğimiz için kuzudan yapalım dedik. Aslında döner genelde Türkiye'de dana etinden yapılıyor. Ee, biz tamamıyla kuzu etini tercih ettik. Yaptıktan sonra bayağı da hoşumuza gitti. Biz bunu satarız dedik.
Aslında amacımız ticaret değildi burada. Ee, insanlar gelsin, yesin, içsin, sohbet edelim. Buydu. Bir arkadaşımızın da oto yıkaması vardı. Orada başladık biz bu işe. Bir senedir de burada devam ediyoruz. Hafta içi ortalama yüz kilo civarında et satıyoruz. Hafta sonları da yüz elli iki yüz bandında hava durumuna göre değişiyor.
Neden gece dönercisi? Biz gündüzleri çalışıyoruz aslında. Gündüz her yerde döner var. Gündüz herkes yapıyor. Biz de gece müsait olduğumuz için bu işe gece başladık. Öyle de devam etti. Dönerimiz yüzde yüz kuzu etidir. Kuzu eti az bulunan bir et. Normal dana gibi değil. Her yerde her zaman bulamıyorsunuz ve biz kuzuyu da özellikle Türkiye'de Balıkesir'den, Balıkesir ve Keşan'dan tedarik ediyoruz. Başka yerlerin kuzusunu kullanmıyoruz. O yüzden e, pazartesi ve salı günleri kapalıyız. Salı günü etimiz geliyor, hazırlanıyor, temizleniyor, soslanıyor. Dönerimiz bir gün sosta kalıyor. Ertesi gün akşam saat altı gibi geliyoruz dükkana. Hazırlığımız başlıyor. Etimizi takıyoruz. Etimizi takıyoruz. Akşam saat sekiz buçukta servise başlıyoruz. Gece, akşam sekiz buçukta servise başlıyoruz. Gece saat iki buçuk, üçe kadar devam ediyoruz.
İnsanlar burada artık sıra olmaya başladı. Bunun aslında biraz sebebi şu, insanlar gece farklı lezzetler aramaya başladı. Dönerde İstanbul'da olmayan bir şey geceleri. Biz getirdik bunu İstanbul'a. Bir de önemli olan burada aslı kuzu eti olması. Bizden sonra birçok yer açıldı ama kuzu eti tercih etmedikleri için biz hala yoğun bir şekilde devam ediyoruz işimize. Gecede ortalama üç yüz kişiye falan hizmet veriyoruz burada. Yerimiz çok büyük değil aslında ama e, sağ olsun insanlar gelip sıra beklemeyi, burada ayakta yemeyi göze alıyorlar. Çünkü etimiz lezzetli, fiyatımız da makul. Bu yüzden tercih edildiğimizi düşünüyoruz.
Buyurun. Buyurun tadımlık. Kuzunun butundan, kuzunun butundan ve kolundan yapıyoruz dönerimizi. Başka hiçbir şey kesinlikle kıyma, dana ürünü girmiyor dönerimizin içine. Türkiye'nin en iyi kuzusu Balıkesir'dir ve Keşan'dır.
Bizim farkımız dönerimizin kesinlikle yüzde yüz kuzu olması. Bunu daha önce Türkiye'de yapan kimse yok. Kuzu etini de seven çok insan var. İnsanlarda kuzu kokuyor diye bir ön yargı var aslında. Ama bizim dönerimizin tadına bakan kesinlikle böyle olmadığını anlıyor.
Abi iki yarım iki tombik atıyorsun. Yarımlar yetmiş, tombikler yüz.
Evet, gördüğünüz gibi yüzde yüz kızarmış, yüzde yüz kuzu dönerimiz nar gibi kızarmış. Kesinlikle içerisinde kuzudan başka hiçbir şey yoktur. yüzde yüz kuzu but, kuzu but ve kol kullanıyoruz. Dönerimizin sırrı kuzu olmasıdır ve bıçağımızın hiç durmamasıdır. Bu, bu ilk partimiz. Gece saat on ikiye kadar bu bitiyor. on ikiden gece üç arasında da yeni bir döner daha takıyoruz. Lezzet konusunda ilk ağız olayı vardır. İlk ağzı ben şahsen daha lezzetli buluyorum. Kendim şahsen hep ilk ağzından yerim. Kendim hep ilk ağzından yerim dönerin. Daha lezzetli, daha soslu olduğu için daha lezzetli oluyor. Sırf kuzu olduğu için yani ilk ağzı şeyi çok fark etmiyor. Genelde lezzetlidir. Kuzuyu sevmeyenler bile, eti sevmeyenler bile, vejetaryen bile müşterilerimiz var. Onlar bile geliyorlar. Burada bizim dönerimizi yiyorlar.
Buyurun. Geldi abi. Burak, et birikti abi. Biraz daha hızlı çalışalım. Buyurun.
Beykoz'dan buraya bazı geceleri gelip yiyoruz arkadaşlarla toplanıp. Çok lezzetli, herkese tavsiye ederiz. Yani bir kere yiyen bir daha kesinlikle gelir.
Sürekli geliyoruz. Beklemeye değer bir döner. Güzel, enfes. Herkese tavsiye edilir.